Bir ülke iflas ettikten sonra ne olur? Bir ülke hem içte hem de dışta aşırı borçlanmayla büyümeye çalışırsa, ödeyemeyecek noktaya gelirse işte o zaman devlet için El Fatiha okumanın zamanı gelmiştir. Çünkü yapabilecek tek şey vardır. Ben artık borçlarımı ödeyemiyorum. Bana ne teklif ederseniz edin kabuldür demektir. Bir ülke borçlarını ödemediğinde teknik olarak iflas etmez. Bunun yerine borçlarını zamanında ödeyemiyor konumuna düşer. Yani bir ülkenin mal varlığına alacaklısı tarafından el konulamaz. Yani devletlerin mallarına asla el koyulamaz diye bir kesinlikle yoktur ama genelde bu pek uygulanamaz. Ve tabi bu arada nüfusunda bulunan gelecek nesillerin de hayatları ipotek altına alınmış oluyor. Belki de şu anda 14-15 yaşında olan gençlerimiz 30 yaşına kadar refah yüzü göremeyecek olacaklar. Ve sanırım en acısı da bu. Borç ödenme garantili milyonlarca genç.